elli bin doğumda bir görülen hastalığı olan beş aylık bebek, yedi saatlik operasyonla sağlığına kavuştu. İlk bebekleri yemek borusu olmayan ve ikinci gebelikte de ikiz çocuklarından birinin yine yemek borusu olmadığı tespit edilen Mardin'de yaşayan Mehmet Şah, Esma Arslanhan çiftçinin beş aylık bebekleri Lina, yedi saatlik zorlu operasyonla midesinden yemek borusu yapılıp, başarılı tedaviler sonucunda sağlığına kavuştu. Mardin'de iki bin on dokuz yılında evlenen Arslanhan çiftçinin ilk bebekleri dünyaya geldiğinde yemek borusu olmadığından dolayı yaşama tutunamayarak hayatını kaybetti. Acılı genç çift, ikiz doğumla sevinçle çocuklarını kucağına aldı. Çiftin bebeklerinden Zehra sağlıklı doğarken Lina, doğduktan bir müddet sonra hayatını kaybeden kardeşiyle aynı kaderi yaşadığı ve yemek borusunun olmadığı tespit edildi. elli bin doğumda bir görülen hastalığı olan Lina bebek, Diyarbakır'a sevk edilip, doğumunun ikinci günü de Memorial Hastanesi'nde operatör Doktor Taner Kamacı ve ekibi tarafından zorlu bir operasyon geçirdi. dört ay boyunca midesinden açılan tüp ile sorunun giderilmesi çalışan Lina, tedavileri olumsuz sonuçlanınca doktorlar tarafından ve aile ile karar alınıp zorlu yedi saatlik ameliyat yapıldı. Midesinden yemek borusu yapılan minik bebek, gözetim altında tedavileri olumlu cevap verip sağlıklı bir şekilde taburcu edilerek ailesine teslim edildi. Mardin'de ikiz gebelik olarak dünyaya gelen, diğer kardeşinde herhangi bir sorun olmadığı halde hastası Lina bebekte yemek borusunun kapalı olduğu orada ilk yapılan kontrollerinde tespit edildiğini aktaran operatör Doktor Kamacı, ameliyat gerektiren bir durum için hastanın ailesinin kendilerine başvurduğunu söyledi. Hastanın sevkini kabul ettiklerini ifade eden Kamacı, hasta bize geldiğinde yaptığımız ilk kontrollerinde hastamızın yemek borusunun kapalı olduğunu ve nadiren görülen hastalık tiplerinden olduğu tanısını koyduk. Daha sonra tedavi planımızı oluşturduk. Yemek borusunun üst tarafı kapalı, alt tarafta yok denecek kadar az ve arada da büyük bir boşluk var. Böyle durumlarda biz genellikle iki yemek borusunun iki ucu arasındaki mesafe çok fazla olduğu için onları uç uça dikmek mümkün olmuyor. Öyle durumlarda sık tercih ettiğimiz yöntemlerden bir tanesi öncelikle çocuğun midesinden bir beslenme tüpü açıyoruz, oradan besliyoruz. Çocuğu büyüttükten sonra yemek borusunun biraz uzamasına müsaade ediyoruz. Uçuca geliyorsa dikmek, gelmiyorsa da yemek borusunda veya kalın bağırsağından çocuğa yemek borusu yapma şeklinde yapıyoruz, dedi. yedi saat süren bir ameliyat ile çocuğun midesinden çocuğa yemek borusu yaptık. Hastaya doğumunun ikinci gününde midesinde besleme tüpü açtıklarını belirten operatör Doktor Kamacı, sözlerini şöyle sürdürdü.
Oradan beslemeye başladık. Bebeğimizi yaklaşık dört ay boyunca mide tüpünden besleyerek ve yoğun bakım tedavilerini vererek büyüttük. dört ay boyunca her gün bebeğin kapalı solunumlarının üst kısmına bujinal dediğimiz işlemi uyguladık. Yemek borusunun uzamasını hızlandıracak işlem. Ara ara filmler çektik. Dördüncü ayda çektiğimiz filmlerinde yemek borusunun iki ucunun uç uca dikilemeyeceğini gördükten sonra artık replasman kararı verdik. Yaklaşık yedi saat süren bir ameliyat ile çocuğun midesinden çocuğa yemek borusu yaptık. Ameliyattan sonra her şey yolunda gitti. İkinci haftadan sonra film kontrolleriyle çocuğumuzu beslemeye başladık. Son on gündür tamamen ağızdan besleniyor. Kilo alıyor, kusması olmuyor. En son çektiğimiz filminde de her şey yolunda. Bebeğimiz taburcu olacak duruma geldi. beş aylık, iki ameliyat, aylık süren yoğun bakım tedavisi, çok büyük emekler, en sonunda çok şükür sorunsuz, sıkıntısız hastamızı taburcu ediyoruz. elli bin doğumda bir nadir görülen bir durum. Yemek borusunun kapalı olması nadir görülen bir rahatsızlık olduğunu dile getiren Kamacı, ortalama her dört ile beş bin doğumda bir görülüyor. Görülenlerinde yüzde seksen beşinden fazlası yemek borusunun iki ucunun birbirine çok uzak olmadığı hastalar. Bizim hastamızda olduğu ise, bu yemek borusu kapalı olan çocukların yüzde yedi sekizinde görülüyor. Dolayısıyla oranlama yapıldığı zaman yaklaşık elli bin doğumda bir nadir görülen bir durum diye konuştu. Bebeğin ninni, müzik dinletme hatta çizgi film izlettiler süreci hafif atlatsın. Yeni doğan uzmanı doçent doktor Mehmet Şah İpek, bebeği yoğun bakıma aldıklarını, dört aya kadar küvezde kaldığını söyledi. Doçent Doktor İpek, devamlı olarak tükürüklerini almamız gerekti ve bu çocuğu bir taraftan büyütüyoruz. Bu çocuğun önemli problemi de anne kucağıdır, annesi sevgisidir. Buradaki hemşire arkadaşlar onunla ilgilenmişler. Müzik dinletmişler, kucağına almışlar, ninni söylemişler, hatta çizgi film bile izletmişlerdir. Bu süreci daha hafif atlatması açısından. beş N C'yi ayın sonunda böyle mutlu bir tablo ile bebişimizi sağlıklı bir şekilde ağızdan besleniyor olarak eve göndermek bütün ekip adına büyük bir başarıdır, şeklinde konuştu.
Bebeğin annesi Esma Arslanhan ise ilk gebeliğinde de bebeğinin yemek borusu olmadığını ve ondan sonra vefat ettiğini kaydetti. beş ay önce doğum yaptığını belirten Arslanhan, buraya geldik, beş ay önce yoğun bakıma aldılar. Bir ameliyat geçirdi ve iyi geçti. beş ay sonra tekrardan ameliyat oldu. Şu an sağlık durumu iyi. Tedavileri devam ediyor. Şükür sağlığına kavuştuğu için bugün almaya geldik, ifadelerinde bulundu.